F1 Haberler'den herkese merhabalar. Vegas yarış haftasını konuşacağımız programımız başlıyor. Öncelikle bir önceki videomuza gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. Vegas'ta yaşanan rezaletleri anlattığımız videomuz neredeyse 2000 kişi tarafından izlendi. Çok teşekkürler. Cuma günüyle başlayalım. Aslında Vegas tam anlamıyla bir felaketle başladı. Yerden havalanan bir rögar kapağı Sainz'ın aracına çarptı ve Sainz'ın aracında büyük hasar aldı. Hatta bu hasarın da 1,5-2 milyon dolar olduğu iddia edildi. Bu kazayla birlikte seans durduruldu ve 30'a yakın rögar kapağının da sorunlu olduğu tespit edildi. Fred Vasseur bu konuya çok ciddi tepki gösterse de Toto Wolff son derece politik ve kötü bir açıklama yaptı. Toto Wolff hakkındaki düşüncelerimizi de bir önceki videodan izleyebilirsiniz. İkinci antrenman seansı da oldukça geç bir saatte başlatıldı ve seyirciler lojistik sorunlar nedeniyle pistten zorla çıkarıldı. Ve bu kesinlikle ve kesinlikle kabul edilemez bir durum. 35.000 kişi adına da bir grubun Formula 1'e dava açacağı da öğrenildi. Şöyle düşünün, parasını verdiğiniz bir etkinlikten polis zoruyla çıkarılıyorsunuz. Gerçekten inanılmaz bir olay. Sonrasında antrenman seansları devam etti ve takımlar verilerini topladı. Sıralama turuna geçtik. Sıralama turunda ilk büyük hata McLaren'den geldi. Sürücülerini son turda taze lastik ile piste yollamayan McLaren iki sürücüsüyle birlikte Q1'de elendi. Bu noktada diğer sürücüler de soğuk havada lastiklerini ısıtmakta zorlandılar. Hızlanan pistte doğru zamanda doğru turu atmaları gerekiyordu. Perez'in güvenli bölgede olduğunu düşünen RedBull sürücüsünü son haklarda piste yollamadı ve Sergio Perez de Q2'de elendi. Ve Q3'te pole mücadelesine geldiğimizde pole canavarı Charles Leclerc ilk sırada yer almayı başardı. Takım arkadaşı Carlos Sainz ikinci olurken MaxVerstappen ise 3. sırada kaldı. Gelelim pazar gününe. Vegas'ta 1981 sonrasında yapılan ilk startta MaxVerstappen liderliği aldı. Pistteki ilk virajı düşünürsek ikinci sıradan kalkan pilotun avantajlı olduğunu düşünebiliriz. Ancak Verstappen bu noktada Leclerc'i pist dışına doğru itti ve tartışmalara yol açtı. Çok uzun süren inceleme sonrasında da MaxVerstappen 5 saniye zaman cezası aldı. Bu noktada şu eleştiriyi yapalım. Formula 1'de ceza mekanizması bu kadar uzun sürmemeli. Yarışların kaderi anlık verilen cezalarla belirleniyor. Yani bu ceza eğer çıkacaksa daha erken çıkmalıydı. Belki de pozisyon değiştirilmeliydi. Bu arada yarışın sonunda da bu hareketi sebebiyle Verstappen'in Leclerc'ten özür dilediğini de belirtelim. Startta bunun dışında da olaylar oldu. Startta spin atan Alonso'ya Valtteri Bottas çarptı. Bottas'a da Perez çarptı. Ve bu sürücülerden kopan parçaların toplanması için de sanal güvenlik aracı devreye girdi ve pist temizlendi.
Ardından 3. turda Lando Norris'in bariyerlere girdiğini gördük. Lando Norris tümsek sebebiyle aracın kontrolünü kaybetti ve gerçekten tehlikeli sayılabilecek bir kaza yaptı. Tabi bu kazada tümsekle birlikte soğuk hava ve bir türlü ısınmayan lastiklerin de yol açtığını söyleyebiliriz. Kazaların ardından yarışa dönelim. Yarışın başında birçok sürücü orta hamurla mücadele ediyordu. Ferrari orta hamuru iyi kullanırken RedBull ise orta hamuru yemeye başlamıştı. Ve 16. turda da Charles Leclerc pist üzerinde Max Verstappen'i geçti ve liderliği aldı. Max Verstappen geçildikten hemen sonra pite geldi ve sert hamura geçti. Charles Leclerc orta hamurla yarışı lider götürürken Perez de sert hamurla oldukça iyi bir sürüş gerçekleştirdi ve ikinci sıraya yükseldi. 22. tura geldiğimizde Charles Leclerc pite geldi ve liderliği Perez'e bıraktı. Kritik anlardaki müthiş pit stopları ile bilinen Ferrari yine büyüsünü yaptı ve 3.9 saniyelik bir pit stop ile Leclerc'i Lance Stroll'ün arkasına düşürdü. 25. turdan itibaren Verstappen'in Russell ve Sainz'ı zorlamaya başladığını geçtiğini gördük. Ama o noktada Verstappen'le Russell'ın da teması yaşandı. Verstappen'in geç atağını fark etmeyen Russell çarpışmaya sebep oldu ve 5 saniye zaman cezası aldı. Çarpışma sonrasında pistteki parçaların temizlenmesi için güvenlik aracı prosedürü uygulandı ve Leclerc'in belki de olası galibiyeti bu noktada ellerinden kayıp gitti. Ön tarafta yer alan Lance Stroll, Max Verstappen ve Sergio Perez gibi sürücüler ekstra pit stop yaptılar ve Leclerc'in orta hamur sürecini uzatmasının hiçbir avantajı kalmadı. Ayrıca Leclerc bu sürücülere karşı da lastik dezavantajına sahip oldu. Güvenlik aracının ardından Sergio Perez ve Charles Leclerc arasında liderlik mücadelesi oldu. Liderlik elde değiştirdi fakat sonunda Charles Leclerc lider kalmayı başardı. Max Verstappen de bu kapışma devam ederken bu iki sürücünün arkasına gelmeyi başardı. İki Red Bull'a karşı tek başına mücadele eden Charles Leclerc sert hamurları istediği gibi çalıştıramadı ve iki RedBull sürücüsüne birden geçildi. Max Verstappen liderliği alırken Perez ikinci, Charles Leclerc de üçüncü sıraya düştü. Charles Leclerc son turda muhteşem bir atakla Sergio Perez'i avladı ve yarışı ikinci sırada tamamladı. Yani yarış sonucu Max Verstappen 1, Charles Leclerc 2, Sergio Perez ise 3. Yarış sonrasında özellikle açıklama alanına ve podyuma gidişte kullanılan araç oldukça konuşuldu. Yine bir Amerikan pistinde bir yenilik yapıp kendilerini farklı gösterme çabası devam etti. Yani bizde de gerçekten çok komik bir görüntü ortaya çıktı. Yarış sonu açıklamalarında Charles Leclerc galibiyeti çok istediğini ve güvenlik aracı çıkmasa da yarışı kazanabileceğine inandığını söyledi. Max Verstappen yarışın başında aldığı 5 saniyelik zaman cezasının doğru olduğunu söyledi. Ayrıca gelecek sezon içinde Las Vegas için heyecan duyduğunu belirtti. Bu arada şunu da söyleyelim, RedBull bir rekoru da kırdı. Bir sezonda 20 yarış kazanan ilk takım oldu ve 2016 Mercedes'i geçmeyi başardı. Sergio Perez ise duygusal bir açıklama yaptı. Zor zamanlar geçirdiğini ve yalnız kaldığını söyledi. Hakkında neredeyse kesin kovulacak iddiaları varken son haftalarda performansını toparlayan Perez gelecek sezonu şimdilik garantiye almış gibi de gözüküyor.
Carlos Sainz yarış sonunda Mercedes sürücülerinin önünde tamamladığı için çok mutlu olduğunu söyledi. Sainz'in suçsuz olduğu kaza sonrası parça değiştirmesi ve ceza alması çok konuşulmuştu. Ferrari'nin ceza almasını isteyene Toto Wolff'un karşı çıktığı herkes tarafından biliniyor. Sainz de yarış sonu açıklamasıyla Toto Wolff'e selamını göndermiş oldu. Esteban Ocon'un da çok iyi bir performans gösterdiğini söyleyelim. Güvenlik aracının yardımıyla da olsa Alpine sürücüsü yarışı 4. sırada tamamladı ve takımına çok önemli puanlar kazandırdı. Lando Norris'in durumuyla da ilgili bilgi verelim. Kaza sonrasında hastaneye kaldırılan Norris yarışın ardından taburcu edildi ve padok alanına geri döndü. Genel bir değerlendirme yapacak olursak FIA'nın saçmalıkları ve ilk günde yaşanan rezaletlerin ardından oldukça güzel bir yarışı geride bıraktık. Bol bol geçiş izledik ve keyifli anlar yaşadık. Siz yarış hafta sonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız seviniriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.